Gece gökyüzü, milyonlarca küçük elmasla bezenmiş kadife bir örtü gibi açılıyor. Hava durgun, saygıyla sessiz. Bu sessizlik, kalplerimize huzur veriyor ve ruhlarımızı dinlendiriyor. Hafif bir esinti, gece açan yaseminlerin kokusunu taşıyarak açık pencerelerden içeri süzülüyor. Bu esinti, geceye ayrı bir büyü katıyor. Bu gece, Berat Kandili, diğer gecelerden farklı bir gece. Bu gece, duaların kabul olduğu, kalplerin arındığı özel bir zaman dilimi. Bu gece, ruhun teselli aradığı, arındığı ve yenilendiği bir gece. İnsanlar iç huzuru bulmak için dua ediyor. Bu gece, affedilmeyi, ikinci şansları, yeniden alevlenen umudu fısıldıyor. Herkes, yeni bir başlangıç için umut dolu. Geçmiş pişmanlıkları bırakıp Allah'ın sınırsız merhametine sığınma zamanı. Bu merhamet, ruhlarımızı hafifletiyor. Bu gökyüzü örtüsü altında yüklerimizin ağırlığı daha hafif geliyor. Yıldızlar, umut ışıkları gibi parlıyor. Kalplerimiz ilahi olanla bağlantı kurmayı özlüyor. Bu özlem, bizi daha derin bir manevi yolculuğa çıkarıyor. Bu mübarek gecenin manevi önemini kavrarken, gelin birlikte bir yolculuğa çıkalım, kalbin ve ruhun yolculuğuna. Bu yolculuk bizi daha da güçlendiriyor. Kalplerimizi manevi uyanışa giden yolu aydınlatan ilahi ışığa açalım. Bu ışık bize rehberlik ediyor. Bu gece yolculuğumuzda yalnız olmadığımızı hatırlayalım. Birlikte daha güçlü ve umut doluyuz. Allah, sonsuz merhametiyle her zaman bizimledir ve bizi kendi nuruna doğru yönlendirir. Bu nur, karanlıkları aydınlatır. Berat kelimesi derin bir anlama sahiptir. Günahlarımızın ağırlığından kurtuluşu, taşıdığımız yüklerden özgürleşmeyi ifade eder. İlahi terazinin kurulduğu, iyi ve kötü amellerimizin titizlikle tartıldığı bir gecedir. Bir an için eylemlerimizin ağırlığını hayal edin. Her iyilik, fısıldanan her dua, yapılan her iyi iş, hepsi titizlikle kaydedilir. Ama aynı zamanda eksikliklerimiz, zayıflık anlarımız, pişmanlıklarımız da öyle. Berat Kandili bize bu hassas dengeyi hatırlatır. Bizi hayatlarımız üzerine düşünmeye, kusurlarımızı kabul etmeye ve hatalarımız için af dilemeye teşvik eder.
Telafi etme, uzlaşma arama ve yeniden başlama gecesidir. Çünkü bu gece, ilahi merhamet kapıları ardına kadar açılır ve af dileyen herkesi açık kalplerle karşılar. Onun huzuruna tevazu ve samimiyetle yaklaşalım. Çünkü O, en bağışlayıcı, en merhametli olandır. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed bize bu mübarek geceyi nasıl değerlendireceğimizi gösterdi. Onun öğretileri, manevi aydınlanmaya giden yolu aydınlatır. Şaban ayının ortasında Berat Kandili. Allah, dünya semasına iner ve Kelp kabilesinin koyunlarının tüylerinden daha çok günahı affeder buyurmuştur. Sözleri içimizde derin yankı uyandırır, bize Allah'ın sonsuz şefkatini ve affetme isteğini hatırlatır. Peygamberimiz, bu geceyi dua ederek, af dileyerek ve yürekten yakarışlarda bulunarak geçirmemizi tavsiye etmiştir. Berat Kandili gününde oruç tutmak mübarek bir ibadettir. Bedenlerimizi ve ruhlarımızı arındırmanın, yoğun manevi tefekkür ve ilahi olanla bağlantı için kendimizi hazırlamanın bir yoludur. Peygamberimizin izinden gidelim ve bu geceden en iyi şekilde yararlanmaya çalışalım. Kendimizi duaya verelim, af ve ilahi lütfunu arayalım. 4. Bölüm, İçsel bir Yolculuk. Berat Kandili sadece dışsal ritüellerle ilgili değil, aynı zamanda derinlemesine kişisel bir içsel yolculuktur. Bu gece, ruhumuzun derinliklerine inmek ve kendimizi daha iyi anlamak için bir fırsattır. İç gözlem, kalplerimizi inceleme ve içimizdeki gölgelerle yüzleşme zamanıdır. Bu süreç, kendimizi daha iyi tanımamıza ve ruhsal olarak büyümemize yardımcı olur. Bu gecenin sessizliğinde ruhumuzun fısıltılarını gerçekten duyabiliriz. Sessizlik, içsel huzuru bulmamıza ve düşüncelerimizi netleştirmemize olanak tanır. Bir an için gözlerinizi kapatın ve bir bahçe hayal edin. Bu bahçe, ruhumuzun yansımasıdır. Bu bahçede, canlı ve hayat dolu çiçekler açıyor. Bu çiçekler, olumlu düşüncelerimizi ve iyi niyetlerimizi temsil eder. Ama aynı zamanda çiçeklerin güzelliğini boğan dikenler, otlar da var. Bu otlar, içsel çatışmalarımızı ve zayıflıklarımızı simgeler.
Bu dikenler, eksikliklerimizi, olumsuz düşüncelerimizi ve eylemlerimizi temsil eder. Onları fark etmek, iyileşme sürecinin ilk adımıdır. Bu gece, bahçelerimize bakma fırsatımız var. Ruhumuzu temizlemek ve yenilemek için bir şans. Öfke, kıskançlık ve gurur otlarını sökebiliriz. Bu duygulardan arınmak, içsel huzuru bulmamıza yardımcı olur. Sevgi, şefkat ve affetme tohumları ekebiliriz. Bu tohumlar, gelecekteki mutluluğumuzun temelini oluşturur. Kalplerimizin derinliklerine inelim ve kusurlarımızla, dürüstlük ve cesaretle yüzleşelim. Bu yüzleşme, ruhsal büyümemizin anahtarıdır. Sadece Allah'tan değil, kendimizden ve haksızlık ettiğimiz kişilerden de af dileyelim. Bu, içsel barışa ulaşmamız için gereklidir. Bu içsel dönüşüm, Berat Kandili'nin özünü, ruhun yeniden doğuşunu oluşturur. Bu gece, yeni bir başlangıç yapma fırsatıdır. 5. Bölüm, Onun Kucağını Aramak. Berat Kandili gecesi kutsal bir kucaklaşmadır. İlahi olanla bağımızı güçlendirme zamanıdır. Biz aciz kullar olarak bu mübarek geceden nasıl en iyi şekilde yararlanabiliriz? Onun merhametini ve affını nasıl arayabiliriz? Akşam namazını büyük bir samimiyet ve bağlılıkla kılarak başlayın. Hayatınızdaki tüm nimetler için kalbiniz şükranla dolsun. Secdeye vardığınızda dualarınızı, umutlarınızı, korkularınızı ve hayallerinizi fısıldayın. Kur'an-ı Kerim okuyun, ayetlerinin üzerinize akmasına izin verin, teselli ve rehberlik getirsin. Yürekten yakarışlarda bulunun, kalbinizi Allah'a dökün, O'nun affını ve hidayetini arayın. Sizden daha az şanslı olanları hatırlayın. Sadaka verin, çünkü küçük bir iyilik bile ihtiyacı olanlara büyük bir sevinç getirebilir ve Allah katında mükafatınızı katlayabilir. 6. Bölüm Yeni Bir Şafağın Vaadi. Gece derinleştikçe ve yıldızlar ufukta yavaşça alçalmaya başladıkça, Berat Kandili'nin ruhunu kalplerimizde taşıyalım. Bu özel gecede, dualarımızın ve niyetlerimizin kabul olacağına dair inancımızı pekiştirelim. Aldığımız her nefesin, yeni bir başlangıç için bir fırsat olduğunu hatırlayalım. Her sabah, bize sunulan yeni bir şans, yeni bir umut ve yeni bir başlangıçtır. Gece sona eriyor olabilir, ancak yeni bir şafağın vaadi havayı dolduruyor. Bu vaat, kalplerimize huzur ve umut getiriyor.
Bu şafak sadece yeni bir günün başlangıcı değil, aynı zamanda yenilenmiş bir ruhun, arınmış ve doğru yolu kucaklamaya hazır bir kalbin şafağıdır. Her yeni gün, ruhumuzu temizlemek ve daha iyi bir insan olmak için bir fırsattır. Ay güneşin ışığını yansıttığı gibi, biz de Allah'ın merhametini ve şefkatini başkalarıyla olan etkileşimlerimizde yansıtmaya çalışalım. Her gün, iyilik ve merhametle dolu bir yaşam sürmeye gayret edelim. Gittiğimiz her yere iyilik ve anlayış yayarak umut ışıkları olalım. Her karşılaştığımız insana bir parça umut ve sevgi taşıyalım. Unutmayın, geçmişimiz ne kadar karanlık görünürse görünsün, Allah'ın merhameti her zaman günahlarımızdan daha büyüktür. Her zaman yeni bir başlangıç yapma şansımız vardır. O, şah damarımızdan daha yakındır. Samimi bir tövbeyle ona yönelenleri affetmeye her zaman hazırdır. İçtenlikle yapılan her dua, Allah katında değer bulur. 7. Bölüm Kalpleriniz aydınlansın. Şafağın ilk ışıkları gökyüzünü pembe ve altın tonlarıyla boyarken, Berat Kandili'nin ruhu kalplerinizde kalsın. Bu mübarek gece, Allah'ın sonsuz merhametini hatırlatarak, bizi manevi büyüme ve aydınlanma yoluna yönlendirsin. Kalpleriniz iman nuruyla dolsun, ruhlarınız affetmenin gücüyle arınsın ve hayatlarınız Allah'ın sevgisi ve merhametiyle aydınlansın. Bu Berat Kandili, sizin ve sevdikleriniz için huzur, neşe ve manevi yenilenme kaynağı olsun.